Geri zekalısı.
Panix, Panix ne diyorlar biliyor musun? Tövbe de. Gel Guest'te. Madem Müslümansın tartışalım bak. Google açmıyorum. Hadi gel Müslümanlık mı? Gel konuşalım. Ezer geçerim. Çünkü bir sikim bildiğin yok. Götünü sağ elle yıkayan orospu çocuğu bana burada kafa tutuyor. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Ey bacım sen de ananı sikerim salak salak gülüp durma.
Onların hepsi cenabet cenabet.
Yarrağım dikkat çekme içerim.
Gör kimin yayından. Herkes yayın kapattı, buraya damlamaya başladılar biliyor musun? Kimin götüne bakıyorlar da geldiler buraya.
Müslümanım diyor, yaşadığı hayata bak diyor. Kardeş tecavüz mü ediyorum? Kul hakkımı yiyorum.
Kardeş
Allah'a şirk mi koşuyorum?
beni de yiyebilirsin, sıkıntı yok.
İşte
Dişin keserse yiyebilirsin.
yani ya baba bunlar bir saniye.
Ne söylüyorum sana? Dişin kesiyorsa gel ye.
Bunlar böyle orospu çocuğu abi, diyecek bir kelimem yok. Allah hepinizin çarşısını pazar eylesin. Kralınız ben Demir Yumruk. Galaya girmiyordum. Siz orospu çocukları beni zorladınız. Gala da benim. Alabilen babanız, ananız varsa kimin götünü yiyorsanız gelsin alsınlar. Galayı da alacağım orospu çocukları. İnat değil miyim? Ben inatçı bir adamım. Girmeyin, sokmayın. Namaz kılmıyoruz. Şimdi Mehmet, Ponik seni bir indirebilir miyim? Mehmet bir gel baba. Namaz dedi.
Dur ben ona bir şey söyleyeyim de ondan sonra.
Heh, heh.
Arkadaşım bak, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz, tamam mı?
Atma. Tamam.
Bu peygamberlerine vermemiş Allah, tamam mı? Hiçbiriniz bunu sorgulama hakkına sahip değilsiniz. Adam kılar kılmaz vesaire sizi ilgilendirmiyor.
Dedi ki namaz kılmıyor dedi. Gel kardeş yukarıya, bana dinle, peygamberlerle, Allah'la, cennetle, cehennemle istediğin soruyu sor. Ayetel istediğin soruyu sor. Bu kafayla sana sadece bir soru soracağım. Bilemezsen ananın leşini sikerim ama. Gel buraya kardeşim. Mehmet gel kardeşim. Ya Mehmet gel. Bana gel kardeşim gel. Bak sana söyleyeyim, atmayın Mehmet. Gel kardeşim. Müslümanlıktan bahsetti. Şimdi ananı siktim senin. En sevdiğim. Niye gelemiyorsun? Niye gelemiyorsun Mehmet? Hani Müslümansınız ya. Tekrar söylüyorum. Benim inancım Allah. Kitabım Kur'an. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ama senin inancını sikeyim ben. Niye? Çünkü sen bir sikim bilmiyorsun. Çıkamıyorsun değil mi? Ne biliyorsun? Bana mı Müslümanlık yapıyorsun? Bir şarjı getireceğim. Bekleyin orospu çocukları. Sizin ananızı sikeceğim bugün. Allah diyor ki Müslümanlık. Lan Müslümanlığı bana mı öğretiyorsunuz? Lan siz. Oğlum siz kimsiniz lan bana Müslümanlığı öğretiyorsunuz? Ha? Gel buraya Müslümanlık konuşalım hadi gel. Hadi gel kardeş gel. Bu kafayla sizden daha büyük Müslümanım. Hadi gel. Hadi gel tamam oğlum, Müslümanlığı çok biliyor. Gelin bak. Google amcaya bakmayacağım. Konuşacağız hadi gel. Gel. Gel kardeş. Ya gel ya durun bir dakika. Gel kardeş. Ya siktirin gidin lan, sizde işim yok. Gel kardeş buraya. Yo yo yo, viskiyle işim yok benim. Viski miski işim yok. Gel.
Müslüman koko çekmez. Müslüman ne yapar biliyor musun Uğur? Senin ananı domaltır, götünün üstünde tam tangayla ipi arasında çizgiyi sürer, kokoyu çeker. Ben böyle bir Müslümanım. Anladın mı orospu çocuğu? Anlaştık mı? Ben böyle bir Müslümanım. Ama anan kıpraşmayacak orospu. Kıpraşırsa götüne şapla vururum kaltağın. Ben böyle Müslümanım. Ama senin gibi Müslüman olmaktan sonra Müslüman olurum. İnsanları inancına göre kimse yargılamasın. Sakın. Bu bitmiş mi? <laughs> Orospu çocuğu Resul ismini sen dua et o ismi kullanıyorsun da söylemeyeceğim. Aynaya bak yeter. Uğur senin ananı kim sikti? Türkiye'ye gelsen mi? E yine geleceğim. Yine ananızı sikeceğim. Bekleyin. Kupa almaya geleceğim. Gala şampiyonu geliyor. Bekleyin orospu çocukları. Bu sefer sizin ölmüşlerinizi mezarından çıkartıp sikeceğim. Anladınız mı? Ölmüşlerinizi mezarından çıkartıp sikeceğim. Bakalım nasıl bir taşak var beni göreceksiniz. Siz kaşınıyorsunuz. Siz kaşınıyorsunuz. Bana Müslümanlığı öğretiyorsunuz. Kardeş gelsen o zaman gel bana Müslümanlığı öğret. Gelin bana Müslümanlığı öğretin oğlum, çok biliyorsunuz ya. Oğlum öğretin bana şu Müslümanı, ben bilmiyorum, hadi gel. Çakma Müslümanlar gelin bana Müslümanlığı öğretin hadi. Hadi gel, tamam kardeş tartışmaya gerek yok. Gelin bana Müslümanlığı öğretin gelin. Gelin öğretin oğlum, ne biliyorsanız anlatın. Kardeş gelsenize. Ponik senin sikinde kıl olamaz bunlar. Kardeş gelsenize. Oğlum gelin bana bir Müslümanlığı anlatın. Ben merak ediyorum. Ben bilmiyorum Müslümanlığı. Ben hayatımda Kur'an okumadım, namaz kılmadım, oruç tutmadım, secde etmedim. Gelin bana bir anlatın şu Müslümanlığı ya. Sizin gibi orospu çocukları yüzünden bu ülke bu halde zaten. Ananın amcığı. Gir telefondan bak. Bak bakmıyorum. Google amcı yok. Bak ah. Diğer telefonda bu. Ah kapalı. Ah burada. Gel bana Müslümanlığı anlat. Hadi biliyorsun ya. Çok biliyorsunuz ya. Gelin şu Müslümanlığı bana anlatın ya. Ben bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Gel kardeş sen çok abla. Gel gel baba gel. 3K atan fakir bir orospu çocuğu gel.
Yo yo, selamlar, iyi yayınlar. Böyle hakaret, küfür, bel altı muhabbet etmeyeceğim.
Aleyküm selam babacığım. Buyur yo, hoş geldin Sefa. Buyur kardeşim.
Ha. Gerçekten güzel bir şekilde, seviyeli bir şekilde sana bir şey soracağım. O aşağıda namaz nasihatı veren arkadaşıma da gelsin bu soru da.
Sor, sor baba.
O da cevabını versin.
Ha söyle.
Aşağıda namaz niyaz şeyi veriyordu ya.
Ha söyle sen.
Dinimize göre sıfır yılında Hazreti İsa'nın ölümünden sonra başladı değil mi? Milattan sonra diye 000.
Ne anlamadım.
İslam'dan gideceğiz.
Bir dakika bir dakika yavaş yavaş söyle. Anlamadım. Tekrar söyle. Kafam güzel bir daha söyle.
Hazreti İsa'nın ölümü milattan önce ve milattan sonra 0. Yüzyıl dönümü değil mi? Bir dakika.
Bilmiyorum sen söylüyorsun onu.
Aşağıdaki namaz ders kitaplarda okuduğumuz bize öğretilen her şey budur yani.
Bilmiyorum tamam.
Nuh tufanı 400 yıl.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Var mı? Tamam. Şimdi geliyor mu? Şimdi geliyor mu? Geliyor mu şu anda? Orospu çocuğu nasıl bir sesi varsa yayını piç etti ya. Yani ses geliyor değil mi şu anda?
Tamam gelsin. Gördünüz değil mi? Uğursuz orospu çocuğu ne yaptı sizi? Mahvetti. Pis bir çocuk. <laughs> Neyse biraz dinlenelim. Ben o sorunun cevabını alacağım. Atmayın. Kimse atmayın yayından. Hiç kimse kimseye atmasın. Kimse kimseye atmasın.
Beni fark etme sakın, omzumda izi bırakma.
Aynen abi.
Dünyaya yakın elfida.
Uğur, ilgileneceğim sizle. İlgileneceğim hepinizle. Bekleyin.
Elfida, sensiz gibi şarkısı. Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda izi bırakma. Yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda.
Galada bizim galada. Şu hacı hocalar bir gelsin öncelikle. Zıplatma başlayacak birazdan. Hemen Google amcanızı Kur'an-ı Kerim açın. Ben bu kafayla sizden daha iyi bildiğimi göstereceğim, bekleyin. Ben biliyorsunuz ya, ne bildiğinizi siz de bilmiyorsunuz. Zekat mı? Merak etmeyin, ben gereken yere yapıyorum, yapacağım. Sizden... İstediğinizi vereceğim size. İstediğinizi vereceğim size. İnancınız neyse onu vereceğim. Vallahi vereceğim. Allah şahit vereceğim. Ne olur vereceğim. Vallahi vereceğim. Şu Müslümanları istiyorum yayına sadece. Çakma Müslümanları görüyorum. O kömür kafalıları, makarna beyinler sizi bekliyorum. Yakında kendi, yakında kardeşim. Aydın abi, şimdi onlarla görüşeceğim, bekle.
Madem Müslümanlık istiyorlar, onlara hak ettikleri dersi vereceğim. O çok konuşan arkadaş neredeydi? Doğrudur, bulursun. O Müslümanlar gelsin diyor. Herkes gelsin diyor. Onlara özel sonra siktirip yapacağım. Müslümansınız mı? Büyük Müslümansınız yani. Sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Ama siz veremeyeceksiniz. Siz bana 1000 tane sorun, ben bir tane soracağım, veremeyeceksiniz. Oğlum demin duymadınız mı? Dini bilginin ne kadar büyük olduğunu. Hiç duymadınız mı? Hiç kulağınıza gelmedi mi? Geri zekalılar. Şu kafayla bile Koko çek demiyor. Anasını bile sik yazıyor. Bekleyin görün, göstereceğim ben size. Atma o. O senden ricam kimseye atma. Anama bacıma sövmeden kimseye atma. Kurban olayım. Şunları ders verip yatacağım o. Tamam. 3-5 tane it var. İçimden geldi. Senden ricam babacığım. Atma kimseye. Kurban olurum sana. Kardeşim benim. Tamam Mehmet. Bekle, sabret, bekle. Mehmet'im bekle kardeşim benim.